Sayın Başkan, değerli divan, meclis üyesi arkadaşlarımız ve ekranları başında bizi izleyen tüm halkımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. DEM Parti grubu adına Akdeniz Belediyesi Başkan Yardımcısı Özgür Çağlar. Sayın Başkan, geçtiğimiz hafta pazartesi günü Hakkari'de Hakkari Belediye Başkanı'na bir kayyum atandı. Biliyorsunuz, gelişmelerden haberiniz vardır eminim. Kayyum zihniyetiyle ilgili konuşmak istiyorum. Değinmek istediğim birkaç nokta var. Sadece Hakkari özelinde değil. Kayyum halk iradesinin gaspıdır. Halk iradesine vurulmuş bir darbedir. Eğer Cumhuriyet halk egemenliğine dayalı bir demokrasiye esas alan bir yönetim biçimi ise bizler de bunun gerekliliklerine uygun bir şekilde yönetimi yapmamız ve gerçekleştirmemiz gerekiyor. HDP'nin biliyorsunuz 2016 yılında 102 tane belediyesi vardı. 90 küsür belediyesine kayyum atandı. 2016 ve 2017 devam eden yıllarında. Daha sonra 2019'da 65 tane belediye kazandık HDP. Ve yine 3 ay, 4 ay sonra kayyumlar atanmaya başlandı. Yaklaşık 59 tane belediyemize yine kayyum atandı. Seçimle göreve gelen belediye başkanları gözaltına alındı, tutuklandı ve yerlerine kayyum atandı. İçişleri Bakanlığı'nın emriyle, tabii ki de Cumhurbaşkanı da dahil olmak üzere. Yıl 2024, yine bir seçim yaptık ve bu dönem 78 tane belediye kazandık Türkiye genelinde. Büyükşehir, il ve ilçe belediyesi olmak üzere. Hitabede şunu söyler. Memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zararet içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Bu cümlelerin aslında ne kadar derin, ne kadar öngörülü bir şekilde şu anki içinde bulunduğumuz duruma uygun olduğunu çok iyi idrak edebiliyorum. Bu aslında yeni olan bir şey değil. Son birkaç yıldır bu cümlelerin içerisinde olduğumuz durumu idrak ediyoruz. Durum vahimdir. Siyasal iktidar seçim yapıyor. Halk seçimlere gidip sandıkta oy veriyor ve siyasal iktidar seçimlerde, sandıklarda seçilen belediye başkanlarını tutukluyor, gözaltına alıyor, kayyum atıyor. Ve maalesef Büyükşehir Belediyesi yönetiminin bu kayyum zihniyetine karşı, bakın sadece Hakkari Belediyesi'ne karşı atanmış kayyumla ilgili konuşmuyorum ben.
Yani bir şey söylediğini görmedim. Yanlışım varsa düzeltirsiniz tabii ki de. Hakkari Belediyesi Başkanı ile ilgili de şu söyleniyor. Dosyası varmış. Yani arkadaşlar, bir insanın dosyasının olması o kişinin gözaltına alınması, tutuklanması anlamına gelmeyecek. YSK zaten seçime girerken o şahsın seçime girebilecek nitelikte olduğunu söylemiş. Mazbatayı verirken de bu kriterleri değerlendirmiş. Hal böyleyken ve masumiyet karinesine zaten hiç girmeyeceğim. Ceza hukukunun temel ilkesi. Hal böyleyken Sayın Başkan, biz kayyum zihniyetini biz kayyum zihniyetini kabul etmiyoruz.
Toparlayacağız mı Özgür Bey?
Karşısında duruyoruz. Ciddi bir şekilde bununla mücadele edeceğiz ve herkesin etmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Gülnar Belediye Başkanı Fatih Önge. Akdeniz Belediye Başkan Yardımcısının ifadelerini dinlerken ben hayretler içinde kaldım Sayın Başkan. Ben hayatımda kendisiyle çelişen bu kadar çelişen bir ifade nadiren dinledim, gördüm. Şimdi özellikle de bir hukukçunun bu ifadeleri kullanması daha acı. Demek ki hukukçu değil, işine geldiğince hukukçu. Çünkü evet, yüce devletimiz Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyetle yönetilmektedir. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları Cumhuriyet yönetimini büyük emeklerle, fedakarlıklarla kurmuştur. Ama bir devletin yönetiminin cumhuriyet olması bu devlette yaşayan hiçbir vatandaşa Cumhuriyetin temel ilkelerine saldırma, hele hele fütursuzca saldırma, Cumhuriyetin temel ilkelerini yıkacak, zedeleyecek faaliyetlerde bulunma hakkını da vermez.
Değerli meclis üyelerimizin değerlendirme yaparken kullandıkları dil ve üsluba dikkat etmeleri gerektiğini, bu kapsamda Sayın Fatih Önge Beyefendinin kullandığı dil ve üslubun çok hoş olmadığını, belediye başkan yardımcımızın fikirlerini, değerlendirmelerini yaparken gayet nazik ve hukuki üslup içerisinde kullanırken kendisinin de bu tarz ve üsluba yakışır bir dil kullanması gerektiğini düşünüyoruz. Bugün kayyum uygulaması ile ilgili hepimizin tabii ki de bir ne yazık ki canını sıkan, üzen durum söz konusu.
Hakkari Belediyesi'nde uygulanan kayyumun sadece o bölge insanlarının haklarını gasp etme sonucu doğurmadığını, aslında ülkenin genel siyasetiyle ilgili olduğunu, bu kapsamda da genel merkezlerin, siyasi partilerin genel merkezlerinin gerekli hassasiyeti gösterdiğini hepimiz gördük. Sizler de bu anlamda değerli bir tespitte bulundunuz. Bizler bunların farkındayız. Bugün bu mecliste şunu beklerdik. Meclis üyesi arkadaşlarımızın ve tabii ki de halkın iradesiyle seçilmiş belediye başkanlarımızın böyle bir gasp iradesini olumsuz yönde değerlendirmelerini ve hatta bunun bir daha yaşanmaması için Türkiye siyaset tarihine kötü bir örnek olarak not düşülmesi gerektiğini tespit etmelerini beklerdik. Fakat bırakalım bununla ilgili bir değerlendirme yapmayı, ne yazık ki bunu bir polemik konusu haline getirdiklerini gördük. Biz bu konunun daha fazla tartışılmasını doğru bulmuyoruz. Kayyum nerede olursa olsun, hangi belediyeye ilişkin olursa olsun hukuksuz bir rejimdir. Adalet duygusunu çiğner, toplumun demokrasiye olan iradesini ve inancını kırar. Bugün siyasal iktidarlar değişir, dönemler yumuşar ve sertleşir. Ama bu tarz halk iradesinin gaspı sonucunu doğuran, demokrasiyi kıran uygulamalar iktidar dışı uygulamalara dönüşür. Bakın bugün hukuk, ben de bir hukukçuyum, ben de bir avukatım. Arkadaşlarımız da çok iyi bilirler hukukçu arkadaşlar. Bugün hukukçuların bile bazı zamanlarda nasıl yargılandıklarını gördük. Bazı insanlar hakkında hukuksuz yargılamalarda bulunan savcıların ve hakimlerin nasıl yargılandıklarını hepimiz şahitlik ettik. Dönemler değişir, yumuşar, sertleşir ama toplumun adalete olan duygusuna zarar gelmemeli. Anayasamız herkes için bağlayıcıdır. Bir hukukçu için kendi işine yaran bir şekilde hukukçudur, değildir demek doğru bir tabir değildir Sayın Başkan. Bizler burada meclis üyeleriyiz. Hepimiz kendi hayatları olan insanlar olduğumuz gibi aynı zamanda burada belli bir kesimi, halkları temsil ediyoruz. Bir meclis üyemize, bir belediye başkanımıza, eş başkana kullandığımız dilin toplumun diğer kesimlerini de kıracağını, rencide edeceğini hepimiz öngörmeliyiz. Ben bu kapsamda Sayın Belediye Başkanımızın kullandığı dilin doğru olmadığını ve bu dilin bir daha bu mecliste konuşulmaması gerektiğini hatırlatıyorum. Bu konunun daha fazla polemik konusu haline getirilmemesini, hepimizin vicdanını yaralayan bir durum olduğunu, bundan sonraki süreçte de kayyum uygulamasına bütün toplumsal kesimlerimizin aynı duyarlılık ve hassasiyetle yaklaşması gerektiğini belirtiyor. Bütün meclis üyelerimize ve bizleri ekranları başında izleyen vatandaşlarımıza saygılarımızı, şükranlarımızı sunuyoruz.